Bugün kahvaltımızda soğan, kapya kırmızı biber, kırmızı biber, acı biber, yeşil biber, pul biber atıyoruz. Çek abi içeri. 15 dakika sonra görüşmek üzere. Evet, çıkarttık. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi yumurtamızı kırıyoruz. Yaklaştırırsam. Evet, şimdi atıyoruz ocağa. Evet. Gördüğünüz gibi hazır. Soğan, domates, soğan, biber, kapya biber, yeşil biber, acı biber, pul biber, yumurta. Ve şimdi götürüyoruz. Gel abi. He? Bak, geç oradan Yakup Usta'yı çekme, tamam mı? Beni çek. Gel, yaklaştır. Evet. Gördüğünüz gibi yumurta. Herkese afiyet olsun.